Seni kerim bak, haberin olsun. Düzgün konuş.
Tepkimi koy.
Bir daha öyle sakın saçma sapan şeyler yapma. Duydun mu beni?
Abi ben yazmıyorum, hayırdır amına koyayım ya.
Bak seni de Şehmuz'u da alın kerim bak, beni sinirlendirmeyin. Gizli kaybısınız.
Ya neyi sikiyorsun abi, hayırdır amına koyayım ya.
Ne oğlum yazıyorsunuz lan sabahtır bana videolar çekip atıyorsunuz yok.
Neyi sikiyorsun? Ben mi yazıyorum amına koyayım abi? Şeyimiz yazıyor. Bana ne amına koyayım? Ben mi yazıyorum?
Oğlum Şehmuz'u da alırım ikini de kerim, beni sinirlendirmeyin. Bak 3 gündür ben bunlarla uğraşıyorum ya.
Beni niye sikiyorsun abi? Hayırdır? Kimi sikiyorsun lan yarram?
Kimi yazıyorsun oğlum?
Tavuk mu sikiyorsun?
Lan seni oğlum ne yazıyorsun?
Amına koyarım senin ha.
Lan senin var ya, senin geri sen orada çoğaltırım, beni kızdırma. Niye o videoları yazıyorsun?
Lan senin amına koyarım. Polis çağırırım seni götünden işletirim bak ha.
Polis mi? Ben polis değilim kerim, beni sinirlendirme.
Ben yapmıyorum, sikerim bak seni.
Bir daha benim adıma video çekersen var ya.
Bak Şeyhmuz yapıyor, sikerim bak seni ha.
Senin her şeyin her yerini biliyorum bak.
Şeyhmuz yapıyor.
Seni de Şehmuz'u üst üste koyarım bak. İkinizi birden kerim, beni kızdırmayın.
Tamam git onu sik, bana ne amına koyayım, ben mi yapıyorum?
Sen nedir oğlum beni sürekli benim ismimi alıp duruyorsun? Yok Güven bekar mı, Güven evli mi?
Ya ben mi alıyorum? Şeyhmuz yapıyor. Ben mi alıyorum? Ben mi alıyorum senin ismini?
Abi bekarsa evlenip düşünürse evlenirse
Bak bu ses ne oğlum?
Bak
Bu
sikerim.
Tamam ben mi atıyorum?
ses ne?
Şeyhmuz atıyor. Bana ne abi, gidin Şeyhmuz'la halledin işinizi.
Abi bekarsa evlenip
tamam, evlilik düşünürse Allah Allah.
Oğlum bak Şehmuz'u da alırım, seni de alırım.
düşünürse evlenirse.
Bak yemin ederim ikinizi kerim beni, bir daha benim ismimi
Niye öyle yaptın?
Tamam Güven abi.
sakın zikretme.
Benimle ne işin var abi? Şeyhmuz yapıyor. Bana ne asab abi? Benlik bir durum yok abi. Şeyhmuz yapıyor onları. Bana ne abi?
Ya ne istiyorsun bu güvenden tam olarak istediğin ne yani?
Oğlum o ses Şehmuz'un sesi mi, senin sesin mi? Kimin sesi o?
Tamam abi benim sesim olabilir.
Mustafa tam olarak ne istiyorsun?
Şeyhmuz yapıyor onu.